Merhaba arkadaşlar, bugün Xiaomi Mi dört incelemesiyle birlikteyiz. Gördüğünüz üzere cihazımız Almanya'dan alınmış ve, e, Çin menşeli bir cihaz. Burada kutu üzerinde Çince pek anlayamıyorum ama Çince herhalde özellikleri yazılmış. dört G yazıyor. iki gigabayt yazıyor. E, M S M sekiz bin dokuz yüz yetmiş dört A C yazıyor. Bu herhalde, e, Snapdragon sekiz yüz bir işlemcisinin modeli. iki buçuk gigahertz hızında on altı gigabayt modelinde bir cihaz. bin dokuz yüz yirmi bin seksen p çözünürlüğünde I P S ekran. Ee, bunları şu anda okuyabiliyorum. üç bin miliamper batarya, Android dört nokta dört sürüm, dört nokta dört sürümü, KitKat sürümüyle geliyor. Çok güncel bir cihaz değil. Kutu içeriğimize bakalım ilk başta. Kahverengi bir kutuyla geliyor. Cihazımız burada. Şunu çekiyoruz. Tabii ki de önceden kutuyu açıp bir inceleme yaptık. Şöyle kutumuzu şuraya koyalım. Cihazımız şöyle dursun. Kutunun içerisinden bir tane iğne, şarj aleti çıkıyor. iki amperlik. Gayet hızlı şarj ediyor. Qualcomm iki sıfır hızlı şarjı destekleyen bir şarj aleti. Burada bir de, e, kitapçıklarımızın bulunduğu bir kap var. Kitapçıkları inceledik fakat İngilizce ya da Türkçe olmadığı için, Çince olduğu için pek bir şey anlayamadık. Bunları şöyle bırakalım. Kutumuz böyle. Bunları da bırakalım. Şarj aleti. Yanında bir de U S B kablosuyla geliyor. Bu da iki sıfır hızlı şarj iki sıfır özelliğini destekliyor Qualcomm'un. Bunları şöyle bırakalım. Cihazımız metal kasa. Az önce özellikleri saydığım gibi. Ee, şöyle çıkartalım. Gorilla Glass tarzında yine bir, e, ekranla korunuyor. E, iki gigabayt RAM'i var. Onun dışında on üç megapiksel kamerası var. Kamerası, e, dört K video çekebiliyor. L G G üçte aynı bildiğim kadarıyla kamera. Onun dışında arka kapağını değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. E, AliExpress'ten ya da eBay tarzındaki sitelerden alıp arka kapağını değiştirebilirsiniz. Cihazımızın alt kısmında U S B portu bulunuyor. Ee, hoparlör bu kısımda. Hoparlör şöyle bir dezavantajı var. Pek ergonomik değil. Yani oyun oynarken böyle tuttuğunuzda, atıyorum araba yarışlarında ya da herhangi bir silahlı oyun oynarken e, hoparlör kapanıyor. Onun dışında cihazımızın sağ tarafında e, ses kısma ve açma tuşu, bir de power tuşu bulunuyor. Üst kısmına geldiğimizde ise e, kızılötesi ve jack girişi bulunuyor. Ön kamerası da sekiz megapiksel. Ee, arka kamerada bildiğim kadarıyla altmış ya da yüz yirmi F P S video çekebiliyorsunuz. Bu arada tek tonlu flash var. Genellikle bu modelin muadillerinde çift tonlu flash olur. Arkasında kamerası var. Kameranın üstünde de bir tane e, mikrofonu var gördüğüm kadarıyla. Onun dışında cihazın sol tarafında sim kart girişi görüyorsunuz. Bunu iğneyle açıyoruz. Bu arada ben cihazın stok gelen sürümünü değiştirip beta sürümü yükledim. Beta sürümü daha akıcı. Android altı sürümü. Herhangi bir kasma göremedim. Biraz e, arayüzün RAM kullanımı fazla. Onun dışında stabil bir arayüz. Yani arada sırada değil. Açıkçası arada sırada değil. Hani e, sık sık uygulamaları kapatmanız lazım. RAM'i temizlemeniz lazım. Boşaltmanız lazım hafızayı. Size yaklaşık on gigabayt, on bir gigabayt civarında bir kullanım alanı sunuyor telefon. Onun dışında arayüzden bahsettik. Gayet stabil arayüz. Herhangi bir kasma donma yok. Ön tarafına geçecek olursak arkadaşlar kapasitif tuşlar var. Bu arada Antutu sonuçları da cihazın yaklaşık bu arayüzle, yani bu beta sürümüyle elli beş bin civarında, diğer türlü kırk dokuz bin civarında çıkıyor. Muhtemelen iyileştirmeler yapılmış Android altıya geçerken. Yapılmış, ciddi uğraşılmış yani beta sürümünde. Yakında da bir ay civarında çıkacak diyorlar normal stabil sürümü. Onun dışında arkadaşlar verebileceğim bilgiler bu kadar. Ee, ha bu arada şundan da bahsedeyim. Cihaz bana altı yüz liraya geldi. altı yüz lira bir forumdan aldım ben. Almanya'dan getirmiş aldığım arkadaş. altı yüz lira gayet bu cihaz için makul bir fiyat. Özellikle kendi muadillerinin fiyatlarını düşünürsek çok çok makul bir fiyat. Yani kamerası olsun, arayüzü olsun tek bir sorunu var. RAM kullanımı ve e, cihazın performanslı kullanımlarda biraz ısınması. Bu sorunlar dışında herhangi bir sorunu yok. Isınma sorununu da şöyle çözebiliyorsunuz. Custom bir kernel kullanarak ısınma sorunu giderilebiliyor. Ve cihaz daha stabil çalışıyor. Fakat diyorsunuz ki ben Kendi stok arayüzünü kullanacağım. Sıcağa katlanacaksınız. Ee, çok oyun oynanıldığında cidden eli yakan bir sıcak hissediyorsunuz. Onun dışında verebileceğim bilgiler bu kadar arkadaşlar. Kutu içeriğinden kulaklık çıkmıyor. Bunlar haberiniz olsun. Onun dışında verebileceğim bilgi bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.